Yapay zekanın zirvedeki tedarikçisi Nvidia. 10 yıl önce bir e-posta Nvidia'yı bir grafik kartı şirketinden bir yapay zeka şirketine dönüştürdü. Diğer şirketler en iyi yapay zekayı geliştirmek için yarışırken Nvidia ürettiği araçları satarak milyarlar kazanıyor. Kendini yapay zekanın en önde gelen oyuncularından biri olarak konumlandıran Nvidia artık göz kamaştırıcı rakamlar üretiyor. Şirket 2023 yılında yapay zeka ve üretken yapay zeka alanında büyük atılımlar yaptı. Borsa değeri yaklaşık 1,2 trilyon doları buldu. CEO ve kurucu Jensen Huang, şirketin dünyanın ilk trilyon dolarlık yarı iletken stoğuna sahip olmasının beklendiğini duyurdu. Ve bu yıl Nvidia'nın değeri 3.1 trilyon doları aştı. Bu rakam Apple'ın toplam değerinden fazla. Gelelim bugünün haber başlıklarına. Nvidia'nın değeri 3 trilyon doları aştı ve Apple'ı geride bıraktı. Tech Life, yapay zeka sohbet robotlarıyla çıkan kadınlar. Yapay zeka hayvanlar üzerinde yapılan testlere son verebilir mi? Genel bakış arama sonuçları orijinal çalışmamı kopyaladı. OpenAI çalışanları risk ve misilleme kültürüne karşı uyardı. Nvidia artık 3.1 trilyon dolarla Apple'dan daha değerli. Humane, ai pin sahiplerini şarj kutusunu kullanmayı derhal bırakmaları konusunda uyardı. İtibarı alevler içinde kaldıktan sonra Humane, kullanıcıları şarj kutusunun da alev alabileceği konusunda uyarıyor. Mistral, müşterilerin modellerine ince ayar yapmalarını sağlamak için yeni hizmetler ve SDK'yı piyasaya sürüyor. Humane, pil yangını endişelerini öne sürerek müşterileri şarj kutusunu kullanmayı bırakmaya çağırıyor. Yapay zekada bu hafta. Eski OpenAI personeli güvenlik ve şeffaflık çağrısında bulunuyor. Stability AI, ses tasarımı için yeni Stable AI Open'ı piyasaya sürüyor. Organizasyonların yapay zeka olgunluğuna ulaşmak için kat ettiği 5 aşamalı yolculuk. Duality AI, Unreal'ı temel alan Falconeditor Digital ikiz simülasyon platformunu piyasaya sürdü.
Spor teknolojisi girişimi yayın ve analizde %100 yapay zeka otomasyonunu hedefliyor. Evet, bugün 6 Haziran 2024 Perşembe. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.